Giresun'dan acı haber, bilanço ağırlaşıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Giresun'daki sel felaketine ilişkin açıklama, ilk aldığımız bilgiler beş ölümümüz olduğu yönünde, devlet olarak buradaki tahribatı, yıkımı Allah'ın izniyle süratle aşarız. Son dakika haberi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Giresun'daki sel felaketine ilişkin açıklama geldi. B A K A N L A R I M I N bana söylediği biz böylesini daha önce yaşamadık. Başkan Erdoğan, Giresun'da yaşanan sel felaketi ile ilgili olarak, ilk aldığımız haberlerde beş ölümümüz var, yaralılarımızın sayısı on iki civarında, kurtarılanlar yüz elliye yakın, aynı zamanda Rize'de de sel felaketi var, benim ilçemde dahil, Allah ölenlerimize rahmet eylesin, yaralılarımıza şifalar versin, devlet olarak tahribatı hep birlikte aşarız, ben üç bakanıma talimat verdim, orada çalışmalarını sürdürüyorlar, bir taraftan yıkılan köprüler var, bir taraftan yıkılması gereken köprüler var, bir an önce bunları aşalım, bakanlarımızın bana söylediği, biz bunu yaşamadık, o kadar ağır bir felaket diye konuştu. Bakan Soylu son durumu açıkladı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, sel felaketinin en ağır yaşandığı Dereli'de yaptıkları incelemenin ardından açıklamalarda bulundu. beş jandarma ve bir operatör dereye düştü. Soylu, beş jandarma ve bir operatörün, menfezlerin çökmesi sonucu dereye düşerek kayboldukları, hala arama kurtarma çalışmalarının devam ettiği istikamette de incelemlerde bulunduğunu söyledi. Daha sonra Dereli ilçesine geldiğini belirten Soylu, hakikaten ben böyle bir tablo görmedim, Allah beterinden muhafaza etsin, dedi. yüz otuz sekiz vatandaş kurtarıldı, on bir kişi kayıp. Bakan Soylu ayrıca, yüz otuz sekiz vatandaşın kurtarıldığını kaydederek, şu yukarıdaki düğün salonunda vatandaşlarımız ve toplam bununla birlikte on bir vatandaşımız daha arama kurtarılmayı bekliyor. Onlarla ilgili de gerek helikopterle gerekse iş makineleriyle gerekse arama kurtarma ekiplerimizle çalışmalarımızı sürdürüyoruz, ifadelerini kullandı. doksan sekiz köy yolu ulaşıma kapandı. doksan sekiz köy yoluna ulaşımın kapandığını aktaran Soylu, Tirebolu Doğankent yolunun da hala ulaşıma kapalı olduğu, Dereli yolunun ise çalışmaların ardından açıldığı bilgisini paylaştı. D O yumuşak G A N K E N T ve Yağlıdere'de de hasar var, sadece Dereli'de değil, aynı zamanda Doğankent ve Yağlıdere'de de bu ölçekte olmasa da hasarın büyük olduğuna dikkati çeken Soylu, Espiye'nin de Görele'nin de Güce'nin de yağmur aldığını, diğer ilçelerin de yine yağmurdan etkilendiğini belirtti.